Hepinize merhabalar. 22 Ocak Pazar bülteni ile sizlerle birlikteyim. Yorucu bir cumartesi gününden çıktık. Yaklaşık 6 maçı canlı izleyerek bitirdim. Yorucu bir gündü diyebilirim. Her zaman söylediğim gibi sizlere en güzel analizleri, mantıklı çıkarımları yapabilmek adına sadece hislerimize güvenerek tahminler yapmıyoruz. Bu devamında başarılı ya da nasıl söyleyelim buna, emek harcanarak ya da mesai harcanarak getirilen başarı. Bu böyle hani kulağımızı üfleyip de sizlere anlattığımız tercihler değil. Hep söylediğim gibi izlemediğimiz, takibimizde olmayan takımları sizlere yorumlamıyoruz ya da yorumladığımız takımları mutlaka izliyoruz ki, maçlarını takip ediyoruz ki dersimizi ona göre çalışıp en mantıklısını yapmaya gayret ediyoruz ve yine harika bir günü geride bıraktığımızı söyleyebilirim. Yani bazen anlatırken çekiniyorum ama sorular çok fazla geliyor ve bunları da hani ne yaptığımızı, ne yapacağız demiyoruz. Bak 10 maç üstte tutturacağım hiçbirinize demiyorum ama yine arkadaşlar bugün ve bu istatistikleri de vereceğim. Bakın nasıl bir günü geride bırakmışız. Geçen hafta bu tercihlerde 6'da 6 gitmiştik. Bugün kasa katlama maçlarımıza Galatasaray Antalya'da ilk yarı 1 alınabilir dedim ama bunu idare çekmek isteyen maç sonu 1 alıyor ama biz tabii gelmemiş maç olarak kabul ediyoruz sonucunda. Ve genel itibariyle zaten ilk maç erken maç kaybettiğinde misli girerek artırılarak diğer maçlara basılabiliyor. St. Julius Leuven maçı maç sonu 1 kasa katlama tercihimiz geldi ve yüksek misli grubumuz. Yani bunu son bir ay mı 1,5-2 ay civarı açmıştık bu grubumuzda. Burada yine 3'te 3'te devam ettik ki çok güzel oranlarımız da vardı. Salernitana Napoli maçını 1.5 üstüne 2 tavsiye ettik. Bizde 1.30 civarı, yurt dışında 1.55 civarı oranı vardı. Sevilla Cadiz maçını maç sonu 1'e yorumladık. Videoda zaten sizlere yorumlamıştım ama yüksek misli aldım katıl grupları üzerinde. Bunun da 1.50'den fazla oranı vardı. Yurt dışında 1.80 civarı oranı vardı. Guimarães Porto'nun da ilk yarı ikisi bizde 1.60 civarıydı. Yine yurt dışında 1.80'den fazla oranı vardı. Yani şöyle bakarsak sadece burada son iki cumartesi pazar ve bu cumartesiyle işin içine katarsak 13 maçta 12 isabeti yakalamış olduk. Ve yine bu grubumuzun bir özelliği daha 22 yüksek misli. Yüksek misli grubumuz için söylüyorum. Burada da belirtmiştim sizlere. Hani kasayı 100 basıp 150 yapmaya çalışmıyoruz. Kasasına güvenen yüksek misli girebilecek arkadaşlarımıza her gün 3-5 tahmine değil yoğun bültenlerde nokta atışlar yaparak ilerlemeye çalıştığımız bu grupta 22 yüksek misli maçta 20. isabetimizi yakaladık. Bunlar 1.15, yani hiç 1.30'un altında oran tavsiye etti mi hemen hemen yoktur. 1.28 1.29'dur en düşüğü. 1.50'leri var, 1.60'ları var, 1.70'leri var. Yurt dışına çıkarsan da bu oranlarda 1.50'den aşağısı kesinlikle yok. 1.80'i 1.90'ı ikisi var. Yani bu kolay bir başarı bence değil ama fazlalarını gördük.
Hani <laughs> 17 maçlık serileri, 20 maçlık serileri, 10 maçlık kuponları fazlalarını gördük ve bu şekilde yine çok güzel, bence zor bir gündü. Çok kolay bir gün değildi ama hemen hemen fullleyerek müthiş kazançlar elde ederek geçirmiş olduk. Zaten geri dönüşler de çok güzel oldu. Sağ olsun dostlarımız da hem sosyal medya aracılığı olsun hem de biraz önce topluluk sekmesine de katıl grupları üyelerimize paylaşım yapmıştım. Onların geri dönüşlerini aldık. Sizlere de bu arada videoda tavsiye ettim değil mi? Tercihlerin Galatasaray 1'i, Porto direkt maç sonu 2'si, Sevilla galibiyeti, Başakşehir galibiyeti 2'den fazla oranıyla bakın idealleştirmek isteyenler 0-2 çifte şans dedik. Goller çıkar dedik. Bu şekilde de tam isabet gelmiş oldu. Yani şöyle bakarsak full bir gün neredeyse hemen hemen geride bıraktık değil mi? Yanıldığımız tercih eğer bu bir yanılmaksa belki Galatasaray'ın ilk yarı 1 olabilir ama bu zaten hem videoda olsun hem de katıl gruplarımızı ideale çekmek isteyenler maç sonu bir değerlendirmiş ya da candan gidilmiştir kuvvetli ihtimal diye düşünüyorum. Ve gecenin bu saatinde yaklaşık 2 sularında burada olan yine dostlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Beğenileri hatırlatalım arkadaşlar. Bunu da açıkçası hak ettiğimizi düşünüyorum değil mi? Şu beğenileri bir önemlidir. Vurguluyorum sizlere daha iyi, daha mantıklı çalışmalar yapabilmek adına bekliyoruz. Hep söylediğim gibi bizi beğenseniz ne olur, beğenmeseniz ne olur. YouTube algoritmaları gereği bunları sizlerden bekliyoruz. Şimdi çok uzatmadan hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Şöyle maçlarımıza bakalım. Tabii ki de Süper Lig maçlarını hep yorumluyoruz. Dört büyükler olduğu sürece ele alıyoruz. Kayseri Beşiktaş maçında ya arkadaşlar taraf bahisi bana zor gibi geliyor. Beşiktaş tercihleri önde olabilir ama Kayseri'nin de yani Kayseri'nin değişken performansı var. Hep dar kadrosundan bahsettim. Geniş bir kadrosu yok ama o dar kadrosundaki oyuncuların da kalitesinden bahsettik. Transfer tahtasının sezon başında kapalı olmasından kaynaklı bir kısım rotasyonlarda ya da birkaç oyuncusu eksik olduğunda, sakat olduğunda problem yaşayan bir ekip ama elindeki yabancıların Anadolu Kulübü bazında kalitesinde es geçmemek gerekebiliyor. Burada kendisi aslında etkili performanslar gösteriyor. Yani Beşiktaş'ın da bakarsak onların da şampiyonluk yarışında ya da zirve yarışında hala olacaksa olacak, illaki bunun peşinde koşacaklardır. Daha açık, daha net futbol oynamasını bekliyoruz ki öyle oynadığında görüyoruz ama riskli futbolu da beraberinde getirebiliyor. Yani totaline bakarsak arkadaşlar burada karşı gol var ihtimali yüksek gibi duruyor. Paralelinde 2.5 üstü alınabilir mi? Evet, yani Beşiktaş tek en az 2 bekliyorum onlardan. Yani 1-2 gibi Beşiktaş'ı falan yorumluyorum ama 2.5 üste gitme ihtimali vardır diye düşünüyorum. Ama öncelikli tercihim var olacak. Yani çok idealinize falan 1.41 oran çok kesmedi bu maçın var riskine göre ben açıkçası ama yorumlamak adına bu şekilde tercih ettim. Çok da bu maçın üstünde durmuyorum. Gol beklentisi 3.20'ymiş. Yani diliyorsanız Yani ya yapabilirsiniz arkadaşlar ya. Hani bunu alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Bu karar sizdedir. 2.5 üstte falan da gidebilirsiniz. Bakın Alanya Karagümrük maçı güzel bir maç. Sizlere defalarca anlattığım Alanya, hiç taraf bahisine gitmem ben Alanya maçlarında. Bunu hani hep kupada oldu, önceki lig maçlarında oldu. Dağınık bir takım. Mesela Karagümrük Alanya yarın 3 atabilir. Hiç sürpriz değil. Bak 1.66 favorisi Alanya ama hiç sürpriz değil. Karagümrük 3 atabilir. Tam tersini düşün. Alanya Karagümrük'e 4 atabilir. Çünkü bu kadar defansla hücum oyunu aralığı geniş olan takımların, yani biraz daha böyle rakibin ikinci bölgesine fazla basıp rakibi de çok fazla geçiş hücumlarında mesela rakibin kalabalık tutmaya çalışan takımların problemler yaşadığını görüyorsunuz ki Alanya kadrosunda da hani çok kaliteli bir kadro mudur, orta seviye kadro mudur çözmeye güç. Çünkü bir maçla diğer maç arasında çok fazla performans değişiklikleri gösteren oyuncuları var. Yani bu sebepten dolayı evet yarın Alanya'da yense, Karagümrük'te yense, berabere de bitse ben açımdan kesinlikle sürpriz görülmeyecek bir karşılaşma. Bu yüzden arkadaşlar ben burada neye giderim? Gol tercihlerine giderim. 2.5 üstte 1.33 açmış. Yani beklentiler böyle, ne beklerim bu maçtan? Skor 2-2 beklerim, 3-1 bir tarafı beklerim falan, o tarz beklentilerim olabilir. Karagümrük açısından değerlendirirsek aslında paralel şeyleri Karagümrük'e yorumlayacağım ama onlar kısmen hücumları daha değerli toplu yapabiliyorlar. En azından sonucu almak adına mücadele edebiliyor. Yani sonuç onlara yetecek bir seviyeye geldiği zaman deplasmanda beraberlik, iç sahada daha çok galibiyet falan. Hani Alanya gibi değiller. Biraz daha değerli toplu oldukları için. Hani burada da ama paralel oyunları, benzer oyunları var. O yüzden arkadaşlar 2.5 üst en mantıklısıdır. Ama dediğim gibi 1.33 oran mesela paralelinde ilk yarı 1.5 üste giderim burada. Oranı yükseltirim dileyenler için. Ne vermiş? 2 oran vermiş. Bunu da bu tarz oran arayan dostlarımız değerlendirebilirler. Ha şunu da anlatayım. Bakın arabayı aldık diye başlık attık. Kimseyi burada gaza getirmek gibi niyetimiz yok. Tam denk geldi. Ben de dün <laughs> arabamı değiştirmiştim. Araba almıştım. Biz de böyle serileri yapınca hani ne başlık atsam diye düşündüm. O şekilde bir başlık attım. Ha kazananların çok fazla olduğunu biliyorum. Yani ben dostlarımız kuponları da paylaşıyor. Hatta uyarıyorum. Kazandıktan sonra sevincini paylaşıyor ama ben o zaman bile kızıyorum yani. Hani 20 bin bas, 30 bin bas, yok 5 bin euro bas, 2000 dolar bas. Hiç gerek yok bu kadarını arkadaşlar. Hani riskler hep vardır. Bunlar ne kadar 86 maç üst üste bilsek de o risk her zaman olacak. Bunu da unutmamak lazım. Bu yüzden bunu bir kez daha hatırlatayım. Evet, bunu da bu şekilde yorumlayalım. Gol tercihleri üzerinden gidebilir. En ideal 2.5 istedik. Gol beklentisi 4.20 çıkmış istatistikler doğrultusunda. Bizim yorumumuza paralel bir tercih çıkmış. Dileyenler değerlendirebilir. Çok fazla eksiklere, cezaları bulaşmayacağım. Kısa kısa anlatmaya gayret ediyorum maçları. Ben zaten detaylı analizlerini yaptım. Evet, Ümraniye Fenerbahçe, Jesus'tan burada dem vurmak lazım. Klasik üçlü defansı ortaya çekerse, rakibi yine bir offside tuzağına düşürmeye kalkarsa tabi böyle maçlarda bu taktik başarı elde edebiliyorsun Ümraniye gibi takımlar, ama Ümraniye gibi derken de çok Recep Uçar'ın takımı da küçümsemeyelim arkadaşlar. Ümraniye benim mesela bir İstanbulspor'a göre ne bileyim böyle Mesela Sivasspor'un oyununa göre falan daha güzel geliyor bana yani. Hani sadece sonuç odaklı bakmazsak seyir zevk açısından söylüyorum. Çünkü alt ligden 4-5 oyuncusunu da Süper Lig'de oynatan bir takımdan ben mucizeler beklemiyordum ama hani bazen çok iyi oynadıkları, mücadele ettikleri maçlarda da puan alamamışlardı. Yani ona daha çok değinmeye çalışıyorum. Yoksa burada da mesela Fenerbahçe karşısında da bak göreceksiniz 3-4 tane pozisyon bulacaklardır, böyle gol atma ihtimalleri çok yüksek. Fakat kalelerinde de çok net pozisyonlar verecekler. Basitçe ya da amatörce, acemice adına ne koyarsan koy bu tarz hataları da görebiliyoruz Ümraniye'de. O sebeple tabii ki de Fenerbahçe'nin 3 puandan gayrısı kurtarmayacak. Maç başı itibariyle de çok fazla baskı kuracaktır kalesine, Ümraniye kalesine. Burada ne alabiliriz? Burada Fenerbahçe galibiyeti muhtemeldir ama şöyle düşünüyorum. Yine Jesus üzerinden değerlendiriyorum mesela sürekli. Bakın Fenerbahçe'nin her maçta gol yeme ihtimalinden bahsetmiştim. Kupada da gol yedi. Rize'den de gol yedi. Yer. Yani ikinci lig takımına oynasa bile yeme ihtimali çok yüksek Fenerbahçe'nin. Ama bu tarz takımlara karşı en az 3-4 gol atma ihtimali hep vardır. Yani bu oyun bunu gerektiriyor. Adam da zaten şunu diyor. Ya ben 2 yiyeyim 4 atayım. 1 yiyeyim 5 atayım ama kendi seviyendeki takımlara ya da daha yüksek takımlara bu oyunu oynarsan işte o yüzden büyük maçları da kazanamıyorsun. Adamlar defansını sağlam tutup hızlı oyuncularını ortaya çektikleri zaman uzun toplarla senin arkanda sürekli pozisyon bulabiliyorlar. Anadolu takımları bunu yapmakta sıkıntı çekiyor kaliteden dolayı. Ama işte Galatasaray yaptı, Trabzon'u yaptı, kısmen Beşiktaş'ı yaptı. Sen bunlara gol bile atamadın. Zaten bunları o maçlarda da yorumlamıştım. Bu sebepten dolayı burada ben 2.5 gol üstü riskine gol tercihleri açısından gidilebilir diyorum. 1.40 oran açılmış. Tabii ki de 1.40'a yani 2.5 üste gidebilecek yolda gidecekse eğer, 2.5 üst olacaksa eğer, zaten ben burada en az 2 golden Fenerbahçe'den beklediğimden dolayı mesela paralelinde deplasman 1.5 gol üstüyle gidilebilir. 1.35 oranı var. 2.5 üst bekliyorum. 1.40 oranı var. Daha bunu da yükseğe çekmek isteyenler için 2.5 üst 2 girer. 1.85 oranı var. 1.5 üst 2 girer. 1.51 oranı var. Bu kadar bir şey dedin. Sonucunda ne olur derseniz de arkadaşlar. Yani sonucunda da zaten gollü geçmesini bekliyoruz. Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyoruz. Ne alalım derseniz en orta seviyesi 2.5 üsttür. Paralelinde de 1.5 üst 2 ya da işte deplasman 1.5 üst de alınabilir. Yani bunlar en idealleri olarak duruyor. Ben 1-2 ya da 1-3'lük skora göre yorumluyorum bu maçı. Yani beklentim 1-2, 1-3. Yani ben o skor aralığında yorumladığım için bu tarz tercihlerle gidiyorum. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yani gecenin ikisini gelmişiz. Hala burada olan dostlarımız var. Dileyenler yazabilir. Cevaplamaya çalışacağım diyerek bir sonraki maçımıza geçelim. Yani çok zor maçları almadım arkadaşlar. Genel itibariyle basit maçlar üzerinde durmaya çalıştım. Potansiyel para kazandırabilecek maçları da sizlere göstermeye çalıştım bu geniş bültenlerde. Sağa sola farklı şeylere sapmamanız doğrultusunda da tavsiyelerim var. Bakın dün de öyle çok zor maçlara gitmedik. Basit maçlar üzerinden kaç oran çıkıyor değil mi? Net, sade, yalın kazanmış olduk. Şimdi Inter Empoli.
Yani burada da şöyle bir durum var. Ben Inter'in kalitesini yani Milan'la Napoli'ye göre iyi görüyorum. Fakat bazı maçlarda yani pozisyona giriyorlar. Lautaro Martinez'in kaçırdıklarını falan görüyorsunuz. Mesela Edin Dzeko'nun gördüğünüz en son maçta. Hani biraz daha böyle isimler kalite ama belki verimlilik anlamında sıkıntılar var Inter'de. Aslında kadro kalitesi bence diğer dediğim gibi Napoli ve Milan'a göre hala daha iyi gördüğüm bir ekip. Yani burada Empoli'yi geçeceklerini düşünüyorum. Hata yapmayacaklarını düşünüyorum net bir şekilde. Yine klasik 4-4-2, 4-3-3. Zaman zaman oyun içerisinde hücumlarda özellikle işte görüyorsunuz 3-4'lere falan dönüyorlar. Ama Inter'de şu var. Maça baskılı başlayan bir ekip. Net bir şekilde yani böyle Napoli gibi daha çok duran, bakmayın ilk yarılardan 2-3 gol attığına Napoli'nin, aslında Napoli genel itibariyle maçlara daha duran başlar mesela Inter'e nazaran. Yani biraz rakibi tartar, yorar, paslarla boğmaya çalıştırır, yakalar, atar bir tane, sonra rakip açılır, 2-3 öyle gider. Ama Inter genel itibariyle böyle birinci dakikanın itibaren ilk 15-20 dakika çok baskı kuran bir ekip olduğu için o yüzden ilk yarı mesela kazanır falan, gol atar ama takım yorulur, maç sonlarına doğru verebilir maçı. Yani Inter'de böyle bir durum var. Yani belki Galatasaray oyununa benzetebilirsiniz. Bu hafta bu veri dışarıda kaldı Galatasaray maçında ama genel itibariyle bu şekilde düşünebilirsiniz. Canlandırmak gerekirse başka bir örnekle. Yani ben burada şunu diyeceğim. Maç sonu bir bekliyorum. Inter'in hata yapmayacağını düşünüyorum ama sizlere yine bir ilk yarı Inter tavsiyem olacak. 1.50 oran açılmış, böyle 1-0 gibi bir Inter galibiyeti beklediğimi belirtebilirim. Empoli zaman zaman sürpriz yapan bir ekip arkadaşlar. Hani yapıyor bunları, hani Lazio deplasmanında mesela 2-0'dan çevirmişlerdi. Son saniyede bir gol atmışlardı. Udinese deplasmanında puan almayı başarmışlardı falan. Sampdoria'ya en son maçta geçtiler. Sadece ne yaptıklarına bakarsan son oynadığı 4 maçta 3 maçta bir galibiyet 2 beraberlikleri var Serie A'da. Evet, istatistikler anlamında da o kadar kötü durmuyorlar ama demiş olduğum gibi ben Inter deplasmanından puan alabileceklerini düşünmüyorum. Benim yorumumdur. Oran bulmak adına da ilk yarı diyorum. Yurt dışı maç sonu 1 de atabilir. Bunlar tamamen sizdedir. Gol beklentisi 3 çıkmış. Dileyenler de bu tercih üzerine 2.5 üstlere gidebilir. Şimdi Lazio Milan gecenin 20.45 maçı kısmen yüklenilecek bir maç, oynanabilecek maç. İzlemek isteyenler, takip edenler olacak. O saate gelesiye kadar işte yatanlar, tutanlar falan mutlaka bu maç üzerinde de duracaklardır diye düşünüyorum. Böyle bir şeyler atacaklardır. Genelde öyle oluyor. Kaybediyor. Bir bakıyor hangi maç var. Lazio Milan, hadi yüklenelim buna da falan deniliyor. O yüzden 22.45-23 maçlarına daha fazla yüklenmeler olabiliyor. Hele işte Serie A'da ne bileyim bu tarz liglerde maçlar varsa, majör liglerde maçlar varsa yüklenmeler daha fazla da olabiliyor.
Burada ne oynanabilir? Ya şöyle ilk başta bakıldığında ya birçok kişinin aklına belki karşı gol varlar gelebilir. Taraf biraz sıkıntılı durabilir. Lazio'nun 18 maçta 15 gol yemiş ama hep size anlattım. Ben bu Lazio'nun istatistiğinin zaman zaman yanıltıcı olduğunu da aslında belirttim. Yani böyle çok çok katı bir defans yapan ya da çok sağlam defans yapabilen bir ekip de değil Lazio. Her an bir elde patlamaya hazır bomba gibi duruyor. O yüzden Lazio maçlarına ben gol tercihlerine giderken yani çok güvenemiyorum ama tarafa da çok güven vermeyen bir Lazio var. Bir bakıyorsun istikrarlı gibi, bir bakıyorsun sahada domine bir Lazio. Ya bunu en son şey maçında tavsiye etmiştim, hatırlıyorum. O iki kaldıkları Empoli maçında çok güzel bir ilk yarı geçirdiler. İkinci yarı hemen hemen öyle 84'te bir tane yediler. 90 artıda bir tane yediler. İşte hani ne yapacağını da çok güvenemediğim bir Lazio var. Ki Milan'ın performansına bakarsak gelgitleri olan bir takım, kısmen eksikler falan da onları etkiledi. Bunlardan da bahsedebiliriz ama ideal kadroya yavaş yavaş da kavuşuyor onlar. Mutlaka bunlar da önemlidir. Lazio'da Immobile bu maçta sakat, oynamayacak. Bunun eksikliğini de biliyoruz. Tabii büyük maçların havası hani diğer maçlara bakılarak çok yorumlanamaz aslında. Yani işte Lazio Empoli'ye böyle oynamış. Milan işte ne bileyim Salernitana'ya böyle oynamış. Bu maçta şöyle gibi değil. Bunlar zaten büyük maç olacak. İki takım da maksimum seviyede performanslar gösterebileceklerdir diye düşünüyorum. Yani bu güzel maçta şöyle bak, çekişme ve mücadele gücü yüksek bir maç bekliyorum. Yani güzel bir maç olabileceği yönünde tercihim var. Belki beklentiler kısmen daha bu özellikle Lazio cephesindeki istatistiklerde düşük kalabilir ama hani daha kısır falan kalabilir gözükebilir ama ben bir var beklentim var. Hatta bir birlikte skor bekliyorum bu maçta. 1.50'de oran açılmış. Riske değer gibi o şekilde düşünüyorum. Yani iki takım da birbirine gol bulabileceği yönde bir tercihim var. Yani diliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Yani hani bakacağız. Yani hani canlıdan kısmen ilerlenebilir gibi bazı büyük maçlarda. Hani bakıyorum çok iyi gittiğimizde de katıl grupları üzerine canlıdan gitmiyorum. Canlı genel itibariyle çok fazla oynandığında kaybetmeye mahkumsun. Hep de söylüyorum bunu ama mesela kötü gitseydik canlıdan bir müdahale yapabilirdim. Nokta atışlar yapmaya çalışabilirdim ki yapsaydım da güzel kazançlar olacakmış aslında. Galatasaray'la falan böyle hani genelde aklımdan geçirdiğim şeyler hep canlıdan da geldi ama totalinde zaten güzel bir gün geçirmiştik. O yüzden kazanıyorsak durmak lazım abi. Zaten 2.5 üst vermişim. Maç 2-1'e geldiyse daha da gole girmenin ya da taraf verdiysen bir maç 2-0 olduysa daha da bir şeyler aramanın da anlamı yok. Zaten o sabır noktasında ya da tam tersine hırs noktasında, para kazanma hırsı noktasında biraz kendimizi durdurmaya başarabilseydik gerçekten bu oyunda nasıl para kazanılabilir anlamış ve görmüş olacaktır. Ben katıl grubumda bunu uygulamaya çalışıyorum. Dostlarım da gayet net bir şekilde görüyorlar. Herhalde Yani kayıpta izleyen çıkmaz sanırım ya. Bilmiyorum yani şanssızlıklar illa olacaktır. Adam belki bir Galatasaray ilk yarı tercihle gitmiş, onu da bilemem. Fakat ben yapmış mıyım bunları? İşte 12'de 11, 13'te 12'leri yapmış mıyım? Misli'de ne bileyim kaç dedik, 27, 25 mi? Bunları yapmış mıyım? Yapmışım ama oradaki şanssızlık senin tercihindir. Sen 5 maçtan birini seçer alırsın, gelmez. Ya da tam tersine mesela bir sürü kişi de Galatasaray'da direkt bir aldı demiş. Full çektik demiş. Böyle de gidersen bilmem kaç maçlık seriye gelmiş oluyorsun falan. Yani hani bunlar artık ya hep söylerim, benim illaki dediklerimi de almak zorunda da değilsin tabii. Kendi çıkarımlarına göre. O maçta gol beklentisi Lazio Milan maçında 2.60 arkadaşlar bu arada. Yani öyle 2-3 gol aralığı da gol tercihleri açısından istatistik verilere göre, beklentiye göre de değerlendirilebilir. Bunlar da sizdedir. Beğenileri hatırlattık. Söylemiştik bunları. Tavsiyem de olacak yine tıpkı cumartesi kazandığımız gibi şöyle idealleriyle yüksekleriyle bir şey yapalım. Sizlere tavsiyem olsun. Ama öncelikle yorumlarınıza geçeyim. Anıl full paket artı yüksek misli grubumuza gelmiş. Hoş geldiniz diyelim. Fenerbahçe 11 yayınlar hocam, hayırlı geceler demiş. Çok teşekkürler. Selçuk Altay selam arkadaşlar, herkese iyi geceler. Üstadım ağzına sağlık. Güzel harika bir gündü ama benim şanssızlığım Galatasaray maçının ilk yarı oynamam demiş. Olur, normaldir böyle şeyler. Fenerbahçe 11 anlattıklarına paralel olarak Fener korner 5 üst olabilir. Ben korneri yorumlamadım burada. Samuray Fenerbahçe maçı pazartesi demiş. Fenerbahçe maçı pazartesi olabilir arkadaşlar. Fenerbahçe maçına şöyle bakalım. Pazartesi de video çekmeyeceğimden dolayı başlığı atmamışımdır arkadaşlar. İki şeyi, çünkü ben il dışına çıkacağım. Isparta'da olacağım bu arada söyleyeyim. Onu yayın başında söylemedim değil mi? Bugün ve yarını birlikte yorumluyorum. Pazar ve pazartesiden birlikte yorumluyorum. O sebeple aldım. Bunları da belirteyim. Sanırım video başlığını değiştiririz. O yüzden sizlere pazartesi çünkü yardımcı olamayacağım. Pazar akşamı yola çıkacağımdan dolayı. Bunu da not düşeyim. İyi oldu hatırlattım. Vallahi hep aklımdaydı ama maçları yorumlamaktan dalmış gitmişim. Akşam maçlarını zaten sonrasında bakarız. Şöyle başka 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 neler demişiz. Onlara da bir geçelim. Evet. Başkan iyi geceler demiş. Teşekkürler Exer Sons of Turkey. <laughs> Ferhat Alpat'a. İyi yayınlar hocam. Birkaç gündür üyeyim ve önerdiğiniz ilk maçlarla kasa 2,5 katına çıktı bile demiş. Bu ne hız hocam demiş. <laughs> Eyvallah, sağ olsun. Bol şans, başarılar. Ben neden yüksek misleri göremiyorum hocam ya demiş. Yüksek misler full paket artı yüksek misli grubu içindir. Bunu da belirteyim. O şekilde arkadaşlar. Yani hani sadece yani hani kasa katlama grubumuz var. Yani şöyle bir şey var aslında, işte oraya farklı seçiyorum da buraya kasa katlamaları farklı seçiyorum olayı kesinlikle değil. Ama şöyle de bir şey yapıyoruz. Mesela 6 maç seçtiysem 3-3 katlama ve yüksek mislere bölüyorum. Genel itibariyle zaten hepsi geliyor ama o grupta olanlar için de hani ekstra da tavsiyelerimiz oluyor. Bunu da es geçmemek. Yani şöyle Bir tarafta 150 liralık grup, işte 100 liralık grup, bir tarafta 350. Bu farklar illaki olacaktır arkadaşlar. Hani bunu sadece bunun vergisi, algısı, masrafları yani fazla da olabiliyor. Hani sizin sadece kafadan düz hesap yaptığınız gibi değil. Bir nevi zaten bu gruplarda olan dostlarımız da yayınlarımızın sponsoru olmuş oluyor. Biz de ayrıcalıklar anlamında da farklılıklar sunmamız gerekebiliyor. Bunu da zaten sizlerin anlayışınıza bırakıyorum ve anladığınızda düşünüyorum açıkçası. Başka neler söyleyelim? Başka arkadaşlar şöyle bültene bakıyorum. Ya Bundesliga'ya bulaşmıyorum dedim. Premier Lig'e girmiyorum. Mesela pazardan diyeceksin ki başka maçlar Arsenal'e yüklenme olabilir ama oran az geldi. O yüzden girmedim. Trabzon İstanbul maçında Trabzon'un oranı az geldi bana 1.20'den. Ya başka ne olabilir? Kulüp Brugge falan var ama ya şöyle bakıyorum, Alkmaar vardı. Onun oranı çok az geldi. Yani oranlar yerlerde olduğu için bizim Süper Lig maçlarını aldım. Yani ekstra izleyerek gidilebilir. Canlıdan gidilebilir pazar gününden şöyle yani aklıma da hani alırsın. Zaten genel yüklenme olacak mesela Barcelona ne gerek var? Kulüp Brugge'e yüklenme olabilir. İşte Mönchengladbach Leverkusen'de goller bazında değerlendirecek. Trabzon'un oranı mesela Trabzon'da alabilirsiniz. Ekstra olarak Trabzon'da maç sonu 1 yetiyorsa 1 olabilir. İstanbulspor yani Trabzon deplasmanından puan alabileceğini falan düşünmüyorum ama maç sonu 1 ideal olur. 1.5 üstü 1 yükseltirsin. Bunlar da tamamen sizdedir. Ben zaten onlar genel itibariyle oynayacağı için çok fazla bulaşmadım. Pazartesi daha güzel aslında maçlardan. Pazartesi maçları kısmen daha iyi gibi. Evet, şimdi tavsiye olarak arkadaşlar pazar gününden 16 maçlarından Kayseri Beşiktaş maçına mesela var girdim. Alanya Karagümrük maçına 2.5 üst girdim. 2 civarı oran. Süper Lig ideal ama böyle çok çok ideal falan değil. Bak 2 oran aslında ideal bir orandır ama ben bunun aşırı yüksek bir misli basılmasına karşıyım. O şekilde sizlere söyleyeyim. Tavsiye olarak bakarsak. Bunun yanında değerlendirebileceğimiz mesela Trabzon'da şöyle yapalım arkadaşlar. Trabzon'u 1.5 üstü 1 alalım. Tamam mı? Bak bu daha güzel oluyor gibi sanki. 2 günlük mesela Ümraniye Fenerbahçe maçında gollerini alırsın. Bak bu iki oran daha mantıklı gibi durdu bana. Süper Lig kuponu olarak bak Trabzon 1.5 üstü 1 alırım. Ümraniye Fenerbahçe'de 2.5 üst gollerini alırım mesela. Bu iki oranlı kupon daha ideal gibi durdu değil mi? Bu denenebilir. Daha mantıklı gibi. Pazartesiden de Inter'i alırım. 1.50. Bunun yanına Lazio Milan maçının Salı günden olacak bu maçta bu arada arkadaşlar. Pazartesi salı. Büyük ihtimal sizlerle bir dahaki videomuz önümüzdeki cuma falan olur artık. Çünkü benim yaklaşık gelme sürem Perşembe, çarşamba gece, perşembe civarı olur.
O yüzden sadece katıl grupları üzerinden genel diğer maçları değerlendiririz. Sanırım videoda cuma gelir. Cumartesi maçları için olur o da. Kuvvetli ihtimal öyle, bakalım bir aksilik olmazsa planda. Seri olarak pazartesi salıdan da nasıl değerlendirebilirim? Inter Empoli ilk yarı 1, Lazio Milan VAR'a giderim. 2.5 civarı oran ama sizler mesela hep söylerim. Ben sadece 3 gol olacak diye Alanya maçını yorumlamıyorum. İlk yarı 1.5 gir, gollere gir. Yani gol vadeden maçı olduğunu belirttiğim için golleri aldım. Mesela Kayseri Beşiktaş maçı da paralelinde öyle değerlendirilebilir. Mesela yine de neye yorumlamıştık? 1-2 Beşiktaş, Alanya Karagümrük 1-3, 2-2. Ya bekliyorum goller. En azından 0-0 bitecek maç bile olsa göreceksiniz 8-9 tane net pozisyon olacak bu maçta. Kaçanları uçanları göreceksiniz. Trabzon İstanbul maçına bir sürpriz beklemiyorum örneğin. Ümraniye Fenerbahçe'de goller bekliyorum. Bol pozisyon bekliyorum. Ümraniye'nin de gol atmasını bekliyorum örneğin. Yani Inter'in ilk yarıdan kazanmasını falan bekliyorum. Bu şekilde. Ne demişler? City handikap yapar mı? Vallahi arkadaşlar ya City yapar. Hani City'nin sağı solu hiçbir şey belli olmuyor ama ben City'ye çok fazla güvenemiyorum ya. Ya ne bileyim böyle hani bak Tottenham maçı da öyleydi. Ben 1000 birimle aslında tavsiye ettim Telegram grubu üzerinden, hani kendi kuponumuza gösterdik ama yani ne bileyim bir anda Samanalı gibi parlıyorlar falan. Öyle şimdi bak başka bakalım şöyle City Wolverhampton ya bak ne açmış? 1 oynasa 1.05. İlk yarı 1 oynasan 1.40 falan. Ya olabilir, mantıklı yani, hani o yensin bir zaman. Şimdi ben olmaz demeyeyim. Olabilir, alabilirsin ama ben tercih etmedim. Bak Dortmund'da yükselme olacak, buna güvenemedim. Alkmaar'a çok fazla oran kesmedi. Yani pazar maçları çok ideal duruyor fakat böyle ters köşeler de gelebilir arkadaşlar ya. Hep böyle bakıyorum şöyle majör liglerdeki tüm maçlara. Mesela Juventus Atalanta ne girersin değil mi? Çok ters bir maç. Sürpriz ararım, Atalanta denerim belki. Juventus'a ne kadar güvenirim. Favori Juventus gösterilmiş. Barcelona'nın hiç oran yok. Yani bunda da öyle. Ama bunları ben hani katıl grubu üzerinden de ekstralarını tavsiye edeceğim arkadaşlar. Yani hani ekstralarını illaki olacak. Hep bu maçlarla gitmiyoruz. Oraya daha fazla maç da hazırlayabiliyorum. Bu tercihlerden tabii katıp katıştırıyorum şöyle hani ortaya bir şey çıkarıyorum ama 8 maç seçersem işte buranın dışında da mutlaka maçlarımız oluyor. Geçen hafta mesela videodan 2 maç aldım. 6 ekstra tavsiye etmiştim. Bugün Napoli maçı ekstramız oldu. Hani bazen de şudur, kasa yönetimi sadece bu maçı al oyna demek değildir. Yani hani orada hangi maçın yüksek misli olabileceği, hangi maçın kasa katlama olabileceği, hangi maçta çok yüksek basılmayacağı, hangi maçın hangi tercihleriyle gidebileceği gibi farklı senaryolarımız var. O yüzden hep derim 1000 bas, 3000, 5000 bas amacımız değil. Amacımız biraz daha kasa yönetimi bu şekilde yapmak. Hani bak adam 2-3 gün bekliyor yüksek misli maç için. Hatta bana yazıyor abi ne zaman gelecek? Ya bekle diyorum, alacağız alacağız. Bak sadece sizlere bahsettim.
Cumartesi, pazar ve bir dahaki cumartesi. 3, 6, yüksek mi 6'sı da gelmiş. Kasa katlama 7, 6'sı da gelmiş. Beklersen geliyor bir şekilde, değil mi? Gerekirse bir günde 3 tane de yapabiliyoruz. Tıpkı geçen haftada olduğu gibi. Yoksa buradaki amaç canlıdan onu al bunu al demek falan değil. İyi yayınlar hocam, birkaç gündür yayın bunu okumuştuk. City handikap yapar mı demiş. Bir zahmet yapsın yani. Hani ben şimdi yapmaz desem ne değişir ki? Korner maçı çıkar mı demiş. Ya arkadaşlar, kornere ne girin biliyor musunuz? Şu favori takımlar var ya. Favori takımların hangisi yenik durumu düşerse o maça korner girin. Bol bol korner çıkar, bak görürsünüz. Ya benim tavsiyem o kornerde. Ben de canlıdan falan ancak bu şekilde giriyorum. Örneğin Galatasaray yenik duruma düştü, korner gir. Fener yenik duruma düştü, kornerlere gir. City yenik duruma düştü, kornerlere gir. Dortmund yenik oldu, korner. Niye bu kornerlere gir diyorum biliyor musun? Favori takım yenik duruma düştüğü an atacağı bir gol de ona yetmediğinden dolayı, beraberlik de bulsa hala yüklendiğinden dolayı bol pozisyonu ve tek kalede oynanan maçta korner çıkma ihtimali daha fazla artabiliyor. Bu yüzden korner tercih için bir avantaj sağlanabilir. Onun öncesi de ya bu biraz şey gibi, sayısal loto tahminleri yapıyoruz. İşte bu hafta 3 oyna falan gibi, yakalarsan da bildik ettik tuttuk. Ya kornerin bildiğim olur Allah'ın aşkına. Neyse. Evet arkadaşlar, valla saat 2'yi bile geçti. Hala biz burada yorum yapıyoruz değil mi? Yeter bu kadar. Fazlasına gerek yok. Bayağı bir uzattık videoyu da zaten. Umarım şanslı güzel bir pazar günü olur. Akabinde pazartesi olur. Akabinde salıdan da Lazio maçını yakalarız. Yani şans bizimle olsun diyelim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.